Merhabalar. dokuz Ocak iki bin yirmi altı saat on sekiz. Ee, EKONOMİKS'e hoş geldiniz. Bugün beklediğimiz Amerika'nın işsizlik oranları geldi. Şimdi onları aç bakalım. Amerika'da tarım dışı işsizlik oranı altmış altı bin kişi beklenirken elli bin kişi geldi. Yani beklentinin altında geldi. Normal Aralık işsizlik oranı da dört buçuk beklenirken yüzde dört buçuktan yüzde dört nokta dört geldi. Ayrıca özel tarım dışı istihdamda altmış dört bin kişi beklenirken otuz yedi bin kişi geldi. Yani burada biraz düşük geldi. Bu piyasa için iyi bir şey ama bu rakamlar doğru mu bence? Yani diğer verileri de hesaba katarsak bu rakamlar doğru değil. Çünkü daha önce iki bin yirmi beşin ocağından beriki aylarda hep baktığımızda bu iki yüz yirmi küsür bin kişi görünürdü buralar. Hep şimdi altmış altı bine ve elli bine düştü. Ayrıca Amerika'da Challenger işten çıkartmaları bakıyoruz. Burası da sekiz bir itibariyle otuz beş bin beş yüz elli üç kişi işten çıkartılmış görünüyor. Bunun şöyle istatistiği var aşağıda, ona bakıyoruz. Yani bir sürü burada mesela bakalım Nisan iki bin yirmi beşte iki yüz yetmiş beş bin kişi işten çıkartılmış. En yükseklere bakıyoruz. yüz elli üç bin kişi iki bin yirmi beşin on birinci ayında derken şu anda otuz beş bin beş yüz elli üç kişi işten çıkarılmış görünüyor Challenger'da. Evet, piyasalar bu verileri e, pek az olumsuz görünen verileri çok olumsuz gibi dikkate aldı. Tabii bu arada jeopolitik riskler de devam ediyor. Ee, Burada altının onsu açıklamadan önce dört bin dört yüz altmış elli sekiz civarındaydı. Şu anda dört bin beş yüz on üç, dört bin beş yüz on üç civarı oldu altının onsu. Evet, an itibariyle e, saat on sekiz elli bir gösteriyor şu anda. E, dünya borsalarına bakıyoruz, büyük dünya endekslerine. E, Dow Jones, S and P, Nasdaq, hatta Russell iki bin dahil e, hep böyle e, yeşile dönmüş. Yani e, sıfır, on beş, otuz bir, yetmiş falan yeşile dönmüş. Tabii kapanmasına daha çok var. Korku endeksi V I X'te eksi iki nokta doksan bir düşmüş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.